MasterChef Barış'ın Türkiye'yi ağlatan o hayat hikayesi. Bakın hastalığı yüzünden mi MasterChef'i bırakmak zorunda kaldı? Herkesi ağlatan o hastalığı ne? Tedavisi var mı? Ortaya atılan iddialar herkesi gözyaşlarına boğdu. Bakın MasterChef'in sevilen isimlerinden olan Barış'ın hastalığı neymiş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki ceket giyemeden elenen isimlerden birisi de Barış oldu. Arkadaşım sence Barış elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa o ceket Barış'ın hakkı mıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Gerçekten yarışmacılar için gelmiş geçmiş en zorlu pota açıkçası buydu. Bir yarışmacı ceket alırken dördü birden elenecekti. Ve bunun bilincinde olan yarışmacılar o kadar panik yaptılar ki herkesin eli ayağına dolaştı. Elleri titrediği için tabağa element bile koyamayanlar oldu. İşte maalesef ki üzücü haber ve üzücü iddialar burada başlıyor. Barış'ın elleri çok titrediği için tremor adı verilen halk arasında ellerde titreme hastalığına yakalandığını ve bu hastalıktan aynı zamanda Vedat Milor'da olduğunu da biliyoruz. Vedat Milor sırf bu yüzden artık yemek programı çekemiyor. Çünkü maalesef kendi yemeğini bile yerken oldukça güçlük çekiyor. Barış da bu hastalığa yakalandığı için elleri aşırı derecede titrediği için maalesef ki tabağını doğru düzgün yapamadığı ve hastalığı yüzünden MasterChef'e veda ettiği iddialar arasında. Bu sadece basit bir titreme değil, yanlış anlaşılmasın. Belli bir noktadan sonra hayatı idameyi bile zorlaştıracak bir hastalık. Eğer bunlar doğruysa Barış'a tüm içtenliğimizle geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Arkadaşım lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.